Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsmim Ahmet Ünal, Acıgöl Eğitim ve Kültür Derneği Başkanıyım. Ee, bugün e, Acıgöllüler Köy ve Kasabaları Dernekleriyle beraber organize ettiğimiz Acıgöllüler Dayanışma Gecesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle bir gece düzenledik. İnşallah ilçemiz hakkında, milletimiz hakkında hayırlara vesile olur inşallah.
Şu an nerede bulunuyoruz?
Sultan Gazi, Sultan Gazi Belediyesi'nin davet salonundayız.
Ee, programa kimler katılıyor? Biraz ayrıntılardan ve detaylardan bahseder misiniz?
Programa Sayın Bakanlarımız var, Nevşehir milletvekillerimiz var, İstanbul İli Başkanımız var, Sultan Gazi İlçe Başkanımız, e, Bahçelievler Birlik, Birlik Partisi İlçe Başkanımız, Sultan Gazi Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız var. Bele, Sultan Gazi Belediye Başkanlar, Başkanımız geliyor. Acıgöl Belediye Başkanımız Ercan Ertaş var. Diğer köy ve kasabalarımızın dernek başkanları ve yönetim kurulu üyeleri ve Acıgöl halkı, köy ve kasabaları Acıgöl halkı katılım sağlayacak inşallah bugün burada.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sizi tanıdığımda memnun oldum.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Güzel bir program olsun dileklerimle. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sevgili Acıgöllü hemşerilerimiz, değerli hazırın. İlçemiz derneği ile ilçemize bağlı köy ve kasaba derneklerimizin beraber düzenlediği Acıgöllüler Dayanışma Gecesi'ne hoş geldiniz, sefa geldiniz diyor. Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyor. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun diyorum. Kıymetli misafirler ve sevgili Acıgöllüler, eskiden büyüklerimiz söyler, şöyle derdi. Derdi çok olanın düşmanı da çok olur. Derdin yoksa düşmanın da yok derlerdi. Evet, bizim derdimiz çok. Bizim vatan, millet, bayrak, ezan ve ümmet diye bir derdimiz var. Bu toprakların bu toprakların hem altında hem üstünde memleketle dertlenen canlar var. Verme dünyaları, alsan da cennet vatanı diyenlerin nasihatına kendini yoldaş edinenler var. Uzakta bir köy var. Bizim köyümüz. Gitsek de bizim, gitmesek de bizimdir. O köy bizim köyümüzdür. Kapadokya'nın kapısı, insanı mert, rüzgarı sert olan bir Acıgöl'ümüz var. Söz konusu memleket ise tüm kırgınlıklar, ayrılıklar ve ayrıştırmaları bir kenara bırakıp bir olma, diri olma, iri olma ve güçlü olma zamanıdır diyorum. İstanbul'daki Acıgöllüler olarak Acıgöl'ümüzü ekonomik, sosyal, siyasi alanda güçlü olmak, bireysel değil, parçalanmış değil, toplu, birlik ve beraberlik içinde Acıgöllü olarak Birlik ve beraberlik içerisinde Acıgöllüler olarak böyle bir gecenin düzenlenmesinin ve sizlerle beraber olmanın güzel olacağını düşündük. Bir ve beraber olmanın ilk adına, ilk adımını atmaya, sosyal, kültürel ve siyasi alanda omuz omuza beraber hareket etmeye, küreselleşen dünya düzeninde dağılmadan bir olmanın, güçlü olmanın, birlikte hareket etmenin zamanının geldiğini düşünüyoruz. Acıgöllüler olarak nokta kalmaya değil, kar topu gibi büyümeye ve kenetlenmenin zamanının geldiğini düşünüyoruz. İstanbul gibi metropol bir şehirde güçlü olmaya, ilçemizi sınırlarının dışında tanıtmaya, ekonomik, sosyal ve kültürel yönde olduğu gibi siyasi yönde de güçlü bir toplum olmaya, toplum olmalıyız. iki bin on dokuz seçimlerinde İstanbul'da sadece yirmi altı bin seçmen nüfusunun ve otuz binin üzerinde, üzerinde de nüfus, İstanbul'da nüfus olduğunu tahmin edersek ilk, olduğunu biliyoruz. iki bin yirmi üç yılında bu rakamın otuz binden fazla seçmen, kırk binin üzerinde nüfusa sahip bir ilçe konumundayız. İstanbul gibi bir şehirde bu gücümüzü iyi kullanmak ve Acıgöl halkı için faydalı birer toplumlar olmalıyız. Bütün bunları göz önünde bulundurarak sosyal, kültürel, ekonomik ve diğer alanlar birlikte hareket etmeye, İstanbul gibi metropol şehirde Acıgöllü olarak kendimizi tanıtmaya, ilçemizin faydasına katkı sağlayacak güzel işler ve her türlü oluşumun yanında olmalıyız. İstanbul'da dağılmadan, parçalanmadan burada bizlerin olduğunu kanıtlamalıyız. Sevgili hemşerim ve kıymetli misafirlerimiz, bir şairimiz diyor ki, yâri güzel olanın gözüne uyku girmezmiş. Evet, bizim yarimiz güzel. Çünkü bizim yarimiz memleket diye bir yarimiz var. Üstünde yatmak nasip değilse altında yatmayı şeref bildiğimiz bir Acıgöl'ümüz var. Gün birlik olma günü, gün tek vücut olma ve birlikte hareket etme günü. Ve bu vesileyle sözlerimi tamamlarken bu gecenin Acıgöllüler Dayanışma Gecesi'nin bizler hakkında, ilçemiz hakkında ves-, hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu gecenin ve bu toplantının düzenlemesi, düzenlenmesinde emeği geçen herkese, ilçemiz dernek yönetimine, dernek yönetimine, yönetim kurulu üyelerine, yanımızda olan köylerimizin dernek başkanları ve yönetim kurulu üyelerine, maddi, manevi, maddi ve manevi katkı sağlayan, bizi destekleyen, emeği geçen, iyi ki varsınız dediğimiz kıymetli hemşerilerimize, gecemize katılım sağlayan kıymetli misafirlerimize, hanımefendilerimize, İstanbul'da görev yapan kıymetli bürokratımıza, İl ve ilçe başkanlarımıza, partimizin milletvekillerimize ve yanımızda bulunan kıymetli baş ya ve yanımda bulunan kıymetli başkanlarıma ve yönetim kurulu üyeleri adına teşekkür ediyor. Sizleri Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bir sözüyle veda etmek istiyorum. Üstad çok, düşman için çok güzel düşünüyor. Ey düşmanım, sen benim nazarımda hızımsın. Gündüz geceye, gece gündüze muhtaç. Bana sen lazımsın. Biz de diyoruz ki Acıgöl'üm bize siz lazımsınız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi Acıgöl İlçe Belediye Başkanı Ercan Ertaş Bey'i sahneye davet ediyoruz.
Sayın milletvekillerim, sayın belediye başkanlarım, değerli ilçe başkanlarım, çok değerli iş adamlarımız, Acıgöl hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepiniz Acıgöl ilçesi belde ve köyleri derneklerinin top, yapmış olduğu bu dayanışma gecesine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ben de Acıgöl Belediye Başkanı olarak böyle bir toplantıda, böyle bir kalabalıkla, böyle bir hazirunla bir arada olmaktan ayrıca şeref duydum. Beni de bu toplantıya davet ettikleri için toplantı organize eden tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Az önce başkanımız çok güzel ifadelerde bulundu. Allah razı olsun, ağzına sağlık. Bir takım rakamlar da verdi. Gerçekten e, Nevşehirli olarak, Nevşehir'i temsilen İstanbul'da yaşayan hemşerilerimizin içerisinde dörtte birinden fazlası ilçe halkı Acıgöl ilçesine ait. Acıgöl ilçesinin burada çok ciddi temsilcileri var, iş adamlarımız var, sanatçılarımız var, bürokratlarımız var. Hasılı bizleri İstanbul'da, gurbette her zaman temsil eden ve bizlere her konuda destek olan çok değerli hemşerilerimiz var. Uzun zamandır planladığımız ve çalıştığımız bir programdı bu.
Tüm ilçe halkını, tüm vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi, gurbette yaşayan Acıgöllüleri bir araya getirip ve şehrimizde, şehrimizde yeni seçilen milletvekillerimizi, şehrimizde, şehrimizin problemleriyle dertlenen milletvekillerimizle gurbette yaşayan hemşerilerimizi bir araya getirmek istedik. Aynı zamanda burada değerli sivil toplum örgütü temsilcilerimiz, hemşerilerimiz, yine siyasi aktörlerimiz de var. Birlik beraberlik ruhu içerisinde var olmanın, büyük şehirde birlik beraberlik içerisinde yaşamanın, bir ve beraber olmanın önemini bir kez daha vurgulamak ve bu birliğimizi ve beraberliğimizi bugün itibariyle ilkini düzenlediğimiz geceyle birlikte inşallah devam etmesini ve bu ilklerin geleneksel hale gelmesini arzu ediyoruz, temenni ediyoruz.
Tüm ferdinden, İbrahim Paşa'nın cennet yurdundan, Nevşehir'den size selam getirdim. Sayın protokol, değerli misafirler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, Acıgöl ilçesi Belde ve Köyleri Dayanışma Gecesi'nde sizlerle olmaktan çok mutluyum. Beni sizlerle buluşturan değerli kardeşim Yuvaköy Dernek Başkanı Sayın Uğur Tekin'e çok teşekkür ediyorum. Efendim doksan altı nokta beş frekanslarında Radyo elli ve Kapadokya Haber'in Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şair, yazar, gazeteci ve iş insanıyım. Ve şiirdeki mahlasım da Peri Kızı. Radyo ve haber sitemizde Nevşehir'in nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bir Nevşehir sevdalısı olarak doğduğum topraklara vefa borcumu ödemek adına Gel de Bir Gör Nevşehir isminde bir şiiri kaleme aldım. Uzun süredir üzerinde çalışıyordum. Nevşehir ve ilçelerini kucaklayan bu şiiri şimdi sizlere paylaşarak gönüllerinize dokunmak istiyorum. Altın gibi dağ taşı, gel de bir gör Nevşehir'i. Yok ki onun başka eşi, gel de bir gör Nevşehir'i. Muşkara'ya şehir kurdu, yeni ismi Paşa verdi. Damat İbrahim'in yurdu, gel de bir gör Nevşehir'i. Aşıkların nefesidir, güzel atlar ülkesidir, Kapadokya bölgesidir. Gel de bir gör Nevşehir'i.
Mesken tuttu niceleri, ihtişamlı geceleri, ünlü peri bacaları, gel de bir gör Nevşehir'i. Sembolüdür şehrin lale, markasıdır meşhur kale, söylenir hep dilden dile, gel de bir gör Nevşehir'i. Çanak çömlek ustasını, mesleğinin hastasını, Avanos'un testisini, gel de bir gör Nevşehir'i. Üç güzeller öyküsünde, çalan Ürgüp türküsünde, balonları gökyüzünde, gel de bir gör Nevşehir'i. Kaya oymak her mağara, kiliseler eşsiz doğa, gül şehirde mantar kaya, gel de bir gör Nevşehir'i. Otobandan geçer yolu, ne güzeldir Acıgöl'ü, üzüm bağı sağı solu, gel de bir gör Nevşehir'i. Merdivende çoktur sayı, ne soğuktur onun suyu, sekiz katlı derin kuyu, gel de bir gör Nevşehir'i. Derman arar her hastası, dört bir yanda kaplıcası, Kozaklı'da su şifası, gel de bir gör Nevşehir'i. Hacı Bektaş, Ulu Hünkâr, burası bir kutlu diyar, bu dergahta kardeşlik var, gel de bir gör Nevşehir'i. Peri kızı der ki size, lüzum yok ki başka söze, her tarafı açık müze, gel de bir gör Nevşehir'i, gel de bir gör Nevşehir'i, gel de bir gör Nevşehir'i. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizleri yüreğimle alkışlıyorum. Sağ olun, var olun.